Geçmiş olsun. Koştunuz ha?
Koştuk ya.
Can Bey merhabalar. Hey Aldi, how are you?
I'm good, thank you. In the start, no?
GP Rider. Arda Gül. Merhaba, merhaba.
Ben GP Rider değilim ama olsun abi.
Merhaba abi. Merhaba abi.
Ahmet abi. Çok yavaş yürüyorsunuz.
Vallahi ama biz...
Ay bizim işimiz uzadı.
Abi ben koşayım şuraya, otele vardım zaten.
Abi karavanda mı böyle yavaş kullanıyor?
<laughs> Evet, evet.
Bana gitsem otele varıyorum. Bari üstümü değiştireyim o zaman.
Tamam, siz bilirsiniz.
We finish and then we join them to dinner, okay?
Üstünü o zaman değiştir gel.
Biz koşmaya devam et, tamamlayalım gelelim.
Otel nerede?
Splendid işte bura. Biz sona koşacağız.
Senin istediğin
Sen bırakıyor musun?
Üstümü değişeyim mi?
Yani çok kendini kötü hissediyorsan değiştir ama.
Ben otele vardığım zaman 10 kilometre oluyor. Ben buraya kadar geldim.
onu yapacağım diyorsun.
Baktım canları gördüm. Bir daha gittim onlarla.
Bence canları bırakma.
Ona tamamlıyorsun.
Geldim.
E tamam abi o zaman.
Oğlum onların oteli burası.
Ama ha o zaman
Ha. Tamam o zaman gitme dayı.
Hayır böyle terli gelmeyeyim diye dedim ya.
Kart bende.
okey abi. Sen sevdiğin o şey buradaki değil mi? İleride sağda değil mi?
Yok, buranın sonu.
Sonda tamam. Biz oraya gideriz. Sen zaten git gel yaparsın. GP Rider.